Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün buğday hasadımız var. Bugün işlerimiz yoğun. Bildiğiniz üzere şu tarlamızda buğdayımız vardı. 2 ile 1'i birleştirmiştik. Orada buğday hasadı yapacağız bugün. Tavuklar aç. Bugün yardımcımız olarak teyzemiz var. Teyzemiz yardım edecek. Follow Me kurulu yardımcı ablamız gelecek. İnşallah gelir. Gelmezse sıkıntı büyük. Peşimden geliyor. Takip ediyordu. Takip modunu kurdum. Geliyor. Sıkıntı yok abi. Şu olay kadar güzel bir şey var mı ya? Bu arada benim aracın sesi niye çalışmıyor? Onu anlamadım. Abicim. Açar mısın? Allah Allah. Bu manyak lan, kapıyı açmıyor. Neyse dışarıdan kullanalım. Aracın sesi gelmiyor. En azından aracın sesini duyalım ya. Şurada ayarlarımızda bir ayar, aracın sesini de yükselteyim de. Bizim ablamız geliyor mu? Geliyor. Gel ablam gel peşimden. Bugün işimiz yoğun. Bir an önce tavuklara bakmam gerekiyor. Mayıs ayına girdik. Mayıs ayı Ekim hasat zamanı. Hasadımızı yapacağız, arkasından da ekimimizi gerçekleştireceğiz bir an önce. Ablam hızlı hızlı geliyor. Tepe lambasını açalım, o da açsın. Mesela şöyle uzun uzun baktığımda ablamı görebileceğim mi? Mesafe olayını ayarlamam lazım ya. Normalde görmesi lazım. Diğer ekrana mı geçmemiz lazım? Diğer ekrana gözükmüyor herhalde. O yüzden göremiyorum. İnşallah döner. Tarlaya girse de olur. Hiç fark etmez. Yeter ki dönsün oradan.
Helal olsun lan. Şimdi bizim makinenin yönü bu yönde olduğu için. Hatta şöyle yapacağım. İçeriye girelim abi. İçeride makineyi açayım. O ara bizim ablamız da kenarda dursun. Şimdi bugün hayvanlara acil bir bakım vermem lazım. Sen şimdi abla bekle orada. Tepe lambasını kapattım. İçeri girme, içeri girme. İçeri girme. Abla. Hasadı burada yapacağız. Bizim abinin tarlalarına da giriş yaptım ama sıkıntı olmaz inşallah. Bunu da öyle bir koydum ki. Dönmemle toplamam bir olacak. Bu arada dostlar bir tane mod buldum. Aslında biçmeyi onunla yapacaktım. Bir sorun çıkardı. Nasıl bir sorun olduğunu da anlamadım. Normalde Case Magnum vardı. O modu kurdum. O mod sıkıntı yarattı. Mod dediğim şu. Bunu takıyorsunuz. Karşısına da şunu takıyorsunuz. Ekim yapıyor. Ekim diyorum, biçim yapıyor. Ama sorun şurada. Traktörlerin hepsi büyük olduğu için, yani şunlar bile, örnek veriyorum. Şu boy olarak büyük olduğu için sığmadı. Hatta şuralarına falan geldi. Şöyle yakınlaştırayım. Şu tavşanın olduğu yere geldi. Kötü bir görüntü oldu. O yüzden ben de dedim ki onunla olmaz dedim. Hiç gerek yok. En azından dedim ben kendi makinamla yapayım. Samanı vermen lazım. Aynen. Samanı vermesi lazım. Hatta bu olayda ben balya makinesini satmıştım dostlar. Bir balya makinesi çekelim altımıza. Şöyle bir tane yeşil bir balya makinesi alalım. Deviz var mı? Şöyle Deviz Fire'ını alalım. Bu saman balyası falan hepsini yapıyor. 140 santimlik. Hızlıca almaya gideceğim. Hızlıca geri döneceğim. Evet dostlar, hızlı bir şekilde geldim. Balya makinesi bu diğer balya makinesinden daha iyi. Balya makinesini aç abi. Yana kaydırsın.
Şimdi bu abi bizimle takip etmesi lazım. Sol CTRL F. Tamam mı? Şöyle ayarını bir ayarlayacağım. Hatta şunun bir hızını da böyle yapayım. Bakalım takip ediyor, bakalım. Mesafe olayı biraz daha kısa. Şunu 2.5'a çekeyim. Heh. Tabi 1.5 yapalım. 1.5 biraz daha iyi durur gibi. Şimdi işi düzelttim abi. Tamam mı? Bu abi sıkıntı yaratmaması için şöyle döneceğim. Öyle. Umarım oraya takılmaz. Takılırsa sıkıntı büyük. Şurayı şöyle almak istiyorum. Başka türlü dönmez. Hadi aslanım gelirsin. Bakalım gelecek mi? Bugün Follow Me'yi takip etme modunu test edeceğim. Aldı. Çok güzel geliyor. Gel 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 gel. Şunu bir tık ikiye alayım. Niye duruyor kalkıyor ben onu anlamadım. Normalde durmaması lazım. La oğlum buralara nasıl erişim yok ya. Benim tarla full tarla benim ya. Bak.
Mesafeyi niye koruyor? Ben onu anlamadım ya. Hızlı hızlı gelmesi lazım. Normalde 8'e taktığımda 8'e gelmesi lazım. Bu şekil gel abi. Biliyorum ona takılacağını. Ona takılacağını biliyordum. O yüzden şöyle aldım abi. Gel abi. Çıkar balyaları çıkar, hadi hadi gel. Bas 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 bas. Şimdi hızlandırdım herhalde. Buradan da bıraktım ama bıraktığım yerlere alır. Olmadı şu bıraktığım yerleri ben alacağım. Çünkü mecbur bırakıyorum. Makine topladığını toplayacağım. Toplamadığını bırakacağım. Geri kalan da bende abi. Bu arada buğday bayağı bir çıktı. Güzel oldu ha. Hadi Tosun. Bak bekliyor. Birkaç tane fotoğraf aldım. Yazarız takip modu. Bu arada bilmeyen arkadaşlar varsa Follow Me'yi öğretebiliriz. Aslında çok basit. Sağ CTRL'ye basıyorsunuz. Arkasından F'ye basıyorsunuz. O kendisi otomatik olarak algılıyor. Sonra arkasından ayarlamalar yapıyorsunuz. Mesela hızını yükseltiyorsunuz. Düşürme var. Sol CTRL alttan. Şu an bunlar mod olduğu için çok kaliteli çalışmıyor. Yönlerini falan değiştirmeniz gerekiyor. Karışık. O yüzden ben sizin kafanızı karıştırmamak için farklı bir yeni bir video da yapabilirim. Ama çok basit.
Sağ CTRL F'ye bastığınızda direkt otomatik olarak algılıyor. Sizler de gidip takip modunu kullanabiliyorsunuz dostlar. Arkanıza ne bileyim tır olur, araç olur, kamyon olur, otobüs olur ya bu şekilde traktör olur. Bu şekilde takıp kullanabilirsiniz. Tam dönüş yaptım. Aslında bak buralara bırakmıyor ama şeyleri bırakıyor. Neyse balyayı da yaptırmış olduk. En azından balyamız da yapan bir abimiz oldu. Ekip olmasa da bu şekilde yapmaya çalışacağız. Bu arada roleplay'e ekip arkadaş arıyorum. Artık aramıyorum. Abi hiç kimse bir işe yaramıyor. Discord adresinden duyuru yapıyoruz. Hiç kimse yazmıyor. Yazmıyorsa gerek yok abi. Demek ki kimse oynamak istemiyor veya çekiniyor mu bilmiyorum. Dedim sıkıntı yok. Tek tabanca yapmaya devam. O yüzden ben de böyle bir karar aldım dostlar. İlerleyen zamanlarda tekrardan bir duyuru falan yapmaya çalışırım. Erdal'la falan da ilerleyen zamanlarda yine video yapacağım. Bura mod olduğu için, çok fazla mod olduğu için fazla çağırmayı istemiyorum. Çünkü kota limit muhabbeti var Erdal'ın. O yüzden biraz sıkıntı yaratıyor Erdal için. Ben de o yüzden fazla sıkıntıya sokmak istemiyorum onu. Orada inşallah kafayı yemezseydir. Artık bu videoları da kısa kısa yapıyorum. Böyle çok uzun tutmamak şartıyla. Bakalım beni gördüğü zaman algılayacak mı? Bu arada %100'e çok yakınız. Çok az bir şey kaldı. <laughs> %100.
Şöyle duralım da. Diğer abi de ne yapıyor onu bir algılamasını deneyeceğim. Bakalım ne yapacak. Hızlıca şunu bir boşaltım yaptıralım. Bu arada diğer abimiz de kalmış. Ne yapıyor bir bakayım. Şöyle bir baktığım zaman. Herhalde şeyden çıkmış dostlar. Sıkıntı yok. Zaten sonlara doğru büyük ihtimal onu yapacaktı. Bunu boşaltsın abi. Tamam mı? İyi bir romok doldurmaz da. Bir makineyi doldurması şaşırttı beni. Güzel oldu. Buna baksana manyak nasıl girmiş. Ulan manyak buraya girilir mi? Nasıl becerdin? Nasıl denedin? Aslında burada çok fazla şey de yok. Açı büyük, geniş, aç güzel dönüyor. Niye öyle saçmaladı ben onu anlamadım. Bak orada diğer tarafa, diğerine gitmeye çalıştı. Yanlış algıladı. Şimdi ben buradan devam abi makineyle. Orayı da bitireyim. Oradan sonra diğerine geçelim. Hatta öbürüne geçmeye bile gerek yok aslında da. Bitireyim. Balya işini de bitirelim abi. 20 dakikalık bir video olsun. Çok uzun olmayacak zaten. Hayvanları beslemiş olalım. Bugün tavukları da besledik. Güzel olacak. Abi şöyle durduralım. Buradan şöyle girelim abi. Hatta makineyi boşaltayım. Ulan buraya da var ya. Şöyle koysam. Ha. Oha lan algılamadı ya. Var ya. Onu fırlatmazsa iyidir.
Kafayı yedirttirdim ya. Bu arada tavukları da şöyle besleyeyim de. Şunu da alalım oradan ya. Şu balyayı şöyle alalım abi. Buğday da 4 ton çıkmış dostlar. 4 tonluk bir buğdayımız var. Yeter. Romorkun yarısı doldu baksana. %22 de dolu gerçi de. O abi oradan şöyle almamız lazım. O abi şuradan şöyle alalım. Şuraya koyalım. Tamam mı? Heh. En güzelini yaptık. Şu an. Yanlış yerde indirip bindirdik ama böyle girişte bir geri yapmam lazımdı. Geri geri gelecektik abi. İndirecektik. Bak kendi direkt otomatik oturdu zaten. Yanlış yapınca yanlış müdahale yanlış yerlere sebep oluyor. Olmuyor değil abi, oluyor. Onu da şöyle şurada tutalım. Tavuklar doydu mu lan? Yo. Yani. Tavuklar doymamış. Buranın hepsini alır abi. Ama kaldırmalı değil ya. Keşke kaldırmalı olsa ama kaldırmalı değil. Neyse dostlar, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Güzel bir video oldu. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.